Herkese merhabalar.
Haberimize geçmeden önce
Kanalıma abone olup destekler misiniz? Survivor 2021 kadrosunda yer alan İsmail Balaban kimdir sorusu merak konusu olmaya başladı. Survivor 2021'in ilk tanıtımının yayımlanmasının ardından Survivor Ünlüler takımlı kadrosunda yarışacak olan 10 isim resmen belli oldu. Ünlüler takımı kadrosunda mücadele edecek olan Kırkpınar Başpehlivanı İsmail Balaban kimdir, kaç yaşında, aslen nereli? İsmail Balaban kimdir? Konyaaltı Belediyesi Spor Kulübü güreşçisi İsmail Balaban 1987 yılında dünyaya gelmiştir. 2017 yılında 656. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde finale kalmış ve Orhan Okulu'yu yenerek başpehlivanlık unvanının sahibi olmuştur. Antalya Elmalı ilçesi Akçay köyünde dünyaya gelen İsmail Balaban'ın annesi Gülsüm Hanım, babası ise Hasan Bey'dir. Turan isminde bir ikiz kardeşi vardır. Eğitimini sürdüren İsmail Balaban Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda tahsil görmektedir. 2012 yılında gerçekleşen 651. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde başaltında 3. olarak başpehlivanlık kategorisinde mücadele etme hakkını kazandı. 2013 yılındaki 652. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde finale kalıp başpehlivan olmayı başardı. 2014 yılındaki 653. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde finalde Fatih Atlı'ya yenilerek ikinci oldu.
656.
Kırkpınar Yağlı Güreşleri finalinde Orhan Okulu'yu yenerek ikinci kez başpehlivan oldu. 2013 yılında yapılan 652. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde ise Ali Gürbüz'e finalde yenildi. Fakat Ali Gürbüz'ün doping testi pozitif çıkınca ve altın kemer İsmail Balaban'a verildi. Güreş kariyeri: 2012 Kırkpınar Başaltı Üçüncülüğü, 2013 Kırkpınar Başpehlivanlığı, 2014 Kurtdereli Başpehlivanlığı, 2014 Kırkpınar İkinciliği, 2015 Kurtdereli İkinciliği, 2016 Kurtdereli Üçüncülüğü, 2017 Kırkpınar Başpehlivanlığı, 2018 Kurtdereli Başpehlivanlığı, 2019 Elmalı Yağlı Güreşleri İkinciliği. Videonun sonuna geldik. Son dakika haberlerini anında almak için kanala abone olup destekler misiniz?
Hoşçakalın.